Ettireceksin? Ya sen insanları aptal mı zannediyorsun?
Evet. Özgür Hocam, son bölüme geçtik. Artık e, üç dört tane transfer konuşalım.
Geçelim.
Senin de çok vaktini almayalım. Son on beş dakikayı e, böyle geçirelim. Yani aşağı yukarı on beş yirmi dakika daha yaparız. Arkadaşlar yayını beğenelim. Bakın sonradan e, bilmiyorduk, etmiyorduk demeye gerek yok. üç yüz beğeniyi geçersek e, bir arkadaşımıza Z A tişörtü vereceğiz. Bunu söyleyelim. Özgür Hocam, Erdal abimize de tekrardan teşekkür ediyoruz. Yaz bitene kadar bu kampanya devam edecek.
Çok teşekkür ederim.
Eğer e, ilk başta
Gene, gene Erdal abi desteğini gene desteğini esirgememiş. Çok teşekkür ediyoruz Vatan Bekaray ve Erdal abimize.
Evet. Şimdi Özgür Hocam, Erden Timur e, İngiltere'ye gitti. Herkes bunu yazıyor zaten. Bilmedik bir şey değil. Ama e, Eyüp bir gün evvelinde de iki gün evvelinde de şunu söylemişti. Fred'i e, çok net bir şekilde Galatasaray istiyor. Yani rakamlar da istenilen makul seviyelere gelmiş. Çok böyle aradaki farklar da kapanmak üzere. Ve Fred sence e, Galatasaray'a ne katar? Galatasaray oyun anlamında ne katar? Onu sormak istiyorum sana.
Şimdi abi geçenlerde bir e, geçenlerde dediğim de bir yirmi yirmi beş gün oluyor. Gene bir yayına katıldığımda boş bir anımda tek bir soru sormuştum. Ben de tek bir cevap vermiştim. Üstüne daha konuşmamıştık. Fred mi Paredes mi demiştin. Selahattin abinin tercihi Paredes yönünde olmuştu. Ben Fred demiştim. E, sebebini söyleyeyim. Fred biraz daha köprü oyuncu abi. Yani biraz daha işin hücum tarafında da olan ama e, çok fazlaca da defans tarafında da olan. Bana göre Torreira, Torreira ile çok fazla uyum sağlayacak bir oyuncu. Şimdi Paredes'i aldığın zaman başka bir oyun oynamak zorundasın. Önlerinde başka bir oyuncuya ihtiyaç var. Fred'i aldığın zaman başka bir oyuncuya ihtiyaç var. Ben şimdi tahminimi söyleyeyim abi. İlerideki oyuncu yapılanmasına baktığımda, yani takım yapılanmasına baktığımda şöyle bir şey görüyorum. Ee, Kerem, e, ıcardi, ıcardi geldi sayıyorum. Mertens, Zaniolo, Zaha, Rashica'nın da ben alınacağını düşünüyorum abi. Bunu da e, antiparantez vereceğim. Rashica, Barış Alper, hepsi ön alanda e, yerlerini değiştirebilecek, yerlerini değiştirebilerek oynayacak oyuncular. Bakan bu. Bakan buyu da ekleyelim buna. Yani sol ön forvet, sol, sol, sol arka forvet, merkez santrafor, forvet arkası. Şimdi Galatasaray'ın hangi dörtlüsü ileride olursa olsun bunlar yer değiştirerek oynayacaklar. Bu biraz beni on numara transferinden uzaklaştırıyor. Yani on numara transferi çok büyük bir fırsat transferi olmazsa, Galatasaray'ın kesesine uygun, ismi uygun, Galatasaray'a gerçekten geldi mi katkı sağlayabilecek bir isim dışında ben on numara transferi yapmayacaklarını, bütün parayı e, sekiz numaraya harcayacaklarını düşünüyorum. Bu sekiz numara da abi önlerinde böyle bir hareketli dörtlü varken onların yükünü taşıyabilecek iki tane e, orta saha oyuncusu olmalı. Bunlardan biri Torreira. Ha, o cepte. İkincisi de e, Paredes'le oynadığın zaman önünde bir on numara gerekiyor. Yani Kamada tarzı, Tali, e, Talisca tarzı diyeyim. Talisca biraz daha ikinci forvet gibi de biraz daha oyun kurucu. Oyun kurucu özellikleri güçlü olan bir on numara gerekiyor. Ama sen Fred'i aldığın zaman Fred ve Torreira ikilisi sana önde baskıda katkıda bulunur. E, Fred özellikle Torreira'ya göre bir parça daha ön alandaki o pas oyununa, Galatasaray'ın e, hücum oyununa katkıda bulunacak e, sol ayaklı, ender yetenekli oyunculardan bir tanesidir. Ama geriye döndüğünde de Torreira'nın yükünü hafifletecek kadar da box to box özellikleri olan bir oyuncudur. Bana kalırsa Fred doğru seçim. E, mesela keşke Sabitzer olsaydı diyorum ben ama Sabitzer Dortmund'a transfer oldu. E, bu bakıma, e, bu bakımdan ben e, Fred transferinin bitebileceğini düşünüyorum abi.
Evet. Şimdi Fred transferi işte Ülkücü Reis İlan da yazmış. Bir kaynaktan almış haberi. Onun da çevresinde var öyle arkadaşları. Yani yüzde seksen, yüzde doksan bitti diye söylüyor.
Evet.
Ya, yaz hatta diyor. Şimdi e, onu konuşuruz. Ön taraf için Özgür Hoca Kamada, e, son, Kamada için onu da aktarayım sana. Kamada için e, Galatasaray'ın son bir teklifi oldu ve e, orada beklemeye geçti. Kamada düşünüyor Galatasaray'ı. Biraz daha baştaki duruma göre biraz daha farklı bir durumda. E, onu da söyleyeyim. Hani daha öncesinde hiç opsiyonlar içerisinde Galatasaray yoktu. Ama transferlere baktığında herhalde e, kafası biraz daha karıştı. Icardi'si var, Zaha'sı var. E, ne bileyim işte Kamada'ya ne diyorsun? Kamada gelir mi? Gelmeli mi? Onu da bir değerlendirelim.
Hemen değerlendirelim abi. Kamada çok üst düzey bir oyuncu. Yani Galatasaray çok katkıda bulunacak bir oyuncu. Ama dediğim sebeplerden ötürü Galatasaray bekleyecektir. İstediği şartlara çekmeye çalışacaktır. Birçok transferde yaptığı gibi. Yani mesela Zaha da istediği şartlara çekti ama belli oranda fedakarlık da gösterdi kulüp. Çünkü ihtiyacımız vardı. Ama şimdi az önce söylediğim sebeplerden, saha içi sebeplerden dolayı on numara transferi e, şu anda Galatasaray için e, elzem midir? Okan Hoca'nın oyun standartlarında Icardi de forvette olduğu zaman biliyorsun Icardi oyun kurucu bir forvettir. E, Zaniolo oyun kurucu bir kanat oyuncusudur. Zaha oyun kurucu bir kanat oyuncusudur. E, bu tarz oralarda işi bitirecek adam çokluğundan dolayı on numara transferini getirip de e, eğer Paredes gelirse kesinlikle ihtiyaç olan bir oyuncu ama mesela Fred de gelirse çok böyle e, yüksek fedakarlıklar yapıp alınabilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Nasıl olur dedim. İşte Galatasaray'ın istediği şartlar. Şimdi abi oyuncular transfer sezonunun başında özellikle bu sezon bir Arabistan gerçeği de var. Arabistan'dan teklif beklediler. Eğer biraz potansiyelli genç bir oyuncuysa Avrupa'nın üst düzey liglerinden E, üst düzey takımlarından teklifler beklediler. Teklifleri bir görmek isterler. Ama Ağustos ayına doğru geldikçe transfer penceresinin kapanması e, yaklaşıp da piyasa oturduğu zaman, neyin ne olduğu ortaya çıktığı zaman Galatasaray bu tarz futbolcular için e, harika bir opsiyondur. Kamada bu kıvama gelirse, Galatasaray'ın istediği fiyatlara gelirse Galatasaray'ın hücum aksiyonları içerisinde bir zenginlik olarak alınmalıdır bence de.
Evet. Şimdi e, bir taraftan da bugün gene şeye düştü arkadaşlar. Hani e, bunu da bazı arkadaşlarımız bize e, göstermişti. Onu ekrana getireyim. Özgür Hoca'ya da onu da soralım. Talisca e, durum hikayesinde böyle bir görsel paylaştı. Yeni proje ve diye herkes Talisca'yı takip ediyor. New proje. Anderson Talisca formasını çıkarmış ve e, bazıları bunu sponsorlukla addediyor ama ne diyorsun? E, yeni proje derken transfer mi kastediyorsun?
Ben şöyle, şöyle söyleyeyim, belli bir marka yaratıyor gibi geldi bana abi. Şimdi görüyorum ben bu fotoğrafı, anlamlandırmaya çalışıyorum. Arkada bir e, A harfi var. Kollarını açtığı zaman A harfi oluşuyor. Kendi vücuduna baktığımız zaman da, da T harfini oluşturduğu için Anderson Talisca bir marka yaratıyor. Bu markanın da logosu muhtemelen bu. Yeni proje dediği herhalde kendi e, markasıyla tişört, spor ayakkabı bu tarz e, bir şey satışına girecek. Bunun transferle çok alakalı olduğunu düşünmüyorum abi ben.
Bunu herkes pa- paylaş dedi. Ee, daha öncesinde de böyle bir durum vardı. Şimdi Özgür Hocam, e, şunu da değerlendirelim. E, bir taraftan İlhan da geldi. İlhan'ın e, söyleyecekleri var galiba. Şeyle ilgili.
Buyursun abi.
ilgili.
Selamünaleyküm.
Evet.
Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin.
Ben çok kısa duracağım. Şimdi mesaj geldi bana.
Yani
Ee, e, yataktan kalktım geldim. Yattıydım, uzandıydım. Hatta sizi bir taraftan dinleyip okey oynuyordum. Mesaj geldi. Fred Galatasaray'da yazdı bana o geçenki konuştuğum abi. Dedim efendim, tamam dedim gitti almaya falan ama kesin mi dedim. Kesin dedi. Bana şöyle dedi. Okan Hoca dedi. Fred'le görüşmüş İlhan dedi. E dedim. E sen dinlemiyorsun o zaman dedi. Okan Hoca'ya dedi. Geçen ne demişti dedi. Fred'le görüş şey, transferler bittikten sonra en sonunda ben görüşüyorum dedi dedi. E dedim ona çıkarak ondan yola çıkarak mı söylüyorsun bana dedim. Hayır dedi. Kulüpten bilgi geldi dedi. Fred bitti dedi. Yarın kap gelebilir çok büyük bir ihtimal dedi. Ben burada mıyım ya? Yazıları da okuyamıyorum. Herkes düştü. Neyse çok e, yani yüzde doksan, ben yüzde yüz demem, yüzde yüz Allah'a tabidir. E, Yüzde doksan dokuz bitti. Yarın kap gelmesini bekliyoruz Fred'in.
Musa abi sen de Icardi gibisin ha gerçekten. Geleceğim diyorum bir türlü gelemiyorsun. Özgür Hocam
Ee, İlhan ben geldim. Beni duyabiliyor musun şu anda?
ben seni duyuyorum. Ben seni duyuyorum.
Aa, çok güzel haber verdin kardeşim. Teşekkür ederiz e, bilgilendirme için.
Şimdi inşallah çünkü şimdiye kadar söyledikleri her şeye çıktı.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Ne dediyse abinin benim her şeye çıktı.
Şimdi ben
E, hatta birkaç e, bir iki hafta önce bir yayına katılmıştım. Anlatmıştım ya ben Galatasaray'ın şimdiki alacağı oyuncular geliyor geliyor.
sesim geliyor mu?
yirmi milyonluk, otuz milyonluk, hatta üç yıl sonra forveti yetmiş milyon, orta sahası elli milyon değerinde olacak diye oraya doğru gidiyorlar. üç yıl sonra Şampiyonlar Ligi'ni almak istiyor bunlar. Ama bu senede dedikleri her şey çıkıyor. Ee, on yedi yaşındaki Sırp oyuncuyu da anlatmıştı. Hatta birkaç kişi daha duymuş. Dediğim gibi mesaj yazdı bana şimdi gece gece. Fred bitti. Ee, son şeyleri e, halledip yarın imza attırıp bence dedi büyük bir ihtimal yarın dedi e, kap gelebilir dedi. Sana şimdiden söylemiş olayım, hayırlı olsun dedi.
Şimdi şöyle mantıklı.
Kim söylüyor bunu?
Abi Musa abi şöyle mantıklı. Özür dilerim lafını böldüm. Ee, şimdi bu akşam bir e, söylenti çıktı sosyal medyada. İşte Erden Timur on sekizde Manchester'a uçuyor. E, Fred'le anlaşıldı diye. Ben de şöyle bir tweet attım. E, Erden Timur e, bir futbolcuyu almaya gidecek. E, ve uçak saatine kadar hangi futbolcu olduğunu e, ve nereye gideceğini bile, bilinecek öyle mi diye. İki ihtimal var. E, ya bu iş bitti, e, bittiği için bu iş biliniyor. E, ya da bambaşka bir futbolcuyla dönecek dedim ama şimdi İlhan'ın açıklamalarından sonra demek ki Fred işi bitmiş ki bu da servis edilmiş sosyal medyada.
Valla ben gittiğini bile duymamıştım Erden Timur'un. E, Manchester'a gittiğini bile duymamıştım. Bugün çok yoğundum benim.
Şurayı bir toparlayalım mı? Ben orada düştüm ya. E, ben şu kısmı yakaladım. E, Spor Gecesi'ndeki Gökhan Dinç'in yorumunu e, konuştun sen. Sen bu haberi kimden aldın?
Değil mi? Ben spor gecesini konuşmadım ama ben dediğim o Murat abiden aldım.
Kimden aldın ama?
Kendi kaynaklarından almış Musa abi, yani onu anlatıyor İlhan.
Git. Hani size geçen anlattım ya Musa abi, bir tane adam var Okan Buruk'un e, arkadaşı diye. O bana mesaj yazdı.
O hayırlısı o zaman. Sen öyle diyorsan e,
Boşuna girmem ben yayına böyle, hatta böyle şey e, direkt konuşmam, bilirsin beni.
sonra bu, bu, bu olay şey e, olay adamı ipe götürür yani. Şimdi bundan sonra gelmezse Musa Yıldız senin yayınına e, bir arkadaş
<laughs> O ben mesuliyetini ben kabul ediyorum. Mesuliyeti ben kabul ediyorum.
he?
Hatta bana bir de şey demesi beni tam emin etti artık. Yarın e, büyük bir ihtimal yarın kap gelir dedi. Veyahut da öbür gün, ama ben yarına direkt bekliyorum kapı dedi.
Şunu sormak istiyorum ve bu böyle bir yayını bitirelim birazdan. Özgür Hocam, tam oradan bir şey yapıyorduk. Ee, İlhan sen de e, buna şey yapabilirsin. Bir e, Uğurcan Çakır hamlesi gelir mi Galatasaray'dan? Gelmeli mi? Bir, e, şunun için de çok istiyorum. Yani işte Yusuf Demir'le Yunus Akgün'ün takasla kullanılma ihtimali var. Verir misin Uğurcan'a karşılık? İki de şunu sormak istiyorum. Şimdi Türkiye Ligi için özellikle yerli rotasyonu çok önemli. Orta saha, özür dilerim. Orta sahada hani mevcut kadroyu koruduğunda oralara yerli koyamayacağına göre orta sahada bir tane boşluğun var. Buraya orta sahaya bir tane yerli alman gerekiyor. Sence e, bu kim olur? Kim olmalı? Kerem Demirbay geçiyordu ya. E, ikisini yorumlarsan Uğurcan Çakır mı olmalı yerli rotasyonu için?
Kim yorumlarsa.
Özgür Hocam.
İlhan buyur sen başla.
Uğurcan Çakır olsa abi daha ne istiyorsun? Bana kalsa Uğurcan Çakır, Abdülkerim, bir tane de yanına artık kimi koyarsan bir yerden de artık fedakarlık edip. Ben de onu çok düşünüyorum bak Musa abi, kimi koyacağız, kimi şey yapacağız diye. Çünkü öyle bir takım kurdular ki ya bunların arasına şu an Türklerden kimi koysan sırıtacak. Kimi koyarsan koy. Ben Kerem'i de istemem bak, açık ve net söyleyeyim, ben bilirsin Kerem'i fazla beğenmem. Bana kalırsa hadi şu dokuz artı iki olsa müthiş olur. Ne güzel Zaniolo'yu e, sağ kanata, Zaha'yı sola koyarsın, Fred'i ortaya koyarsın, Kamada gibi bir adamı da on numara, Icardi önde, müthiş bir takım olur. Ama Uğurcan veyahut da Türk kaleci, yani kusura bakmasın Muslera bizim en büyük efsanelerimizden bir tanesi. Ee, olmazsa ol- olmaz oldu artık yani. Mecbur bir Türk kaleci olması lazım. Yani Yusuf'la e, Yunus'u veririm abi. İkisini beraber vermem ama e, Yusuf'u kesinlikle veririm. Yunus'u da mesela bir atıyorum bir seneliğine e, kiralarım. Üstüne para istiyorlarsa onu da veririm. Çünkü Uğurcan gerçekten müthiş bir kaleci. Hatta kaç yaşında şu an? otuz yaşında mı Uğurcan? otuz bir yaşında mı? otuz yaşında falan olması lazım.
Yok ya, çok daha genç.
Yok canım, o kadar genç değil Uğurcan.
Dur bakayım ben.
otuza falan da otuza dayadı artık o benim bildiğim.
Ben bakıyorum. Ben bakıyorum. Uğurcan'a bakıyorum. Özgür Hocam bu arada sen yorumla sana zahmet. Ee, önce o orta sahayı yorumla. Ee, veya Uğurcan'ı yorumla. Yunus'la Yusuf'u.
Abi şöyle, ben Uğurcan'dan bağımsız, yani Uğurcan gelse bile Kerem Demirbay'ın alınacağını düşünüyorum.
Evet.
Ya da o tarz e, yerli sayılabilecek o, e, ama Avrupa'dan e, o kalitesiyle belli bir kaliteye erişmiş bir orta saha alınacağını düşünüyorum. Uğurcan mevzu şöyle. Abi bu Türkiye yirmi yedi yaşında, evet.
yirmi yedi yaşında Uğurcan. yirmi yedi yaşında.
Evet, yani çok genç değilmiş.
Oho.
Yani benim dediğim kadar genç değilmiş. Ben yirmi beş falan zannediyordum.
İyiymiş yine, çok güzel. yirmi yedi.
Ya yaş çok olgun. Tam kaleci yaşı İlhan. Yani tam kaleci yaşı.
Aynen. Ama şey lafını böleceğim çok kısa.
Ee, estağfurullah.
Ee, Kerem Demirbay'a Lazio girdi. Burada e, Almanya'da da çıktı.
Ya
E, hatta kulüple anlaşmışlar, Kerem'le anlaşmaya şey yapıyorlarmış. Öyle bir haber çıktı önüme.
bakalım yani nereye kısmet olacak. Ee,
Lazio'da bence Fenerbahçe ile beraber hareket ediyor. Kim ne derse desin her transfere girmeleri bu, bu doğal bir şey değil.
olabilir.
Bunda bir şey var.
Tabii oraya satılan Fenerbahçe futbolcuları da biliyoruz ama tabii ispat edilene kadar bir şey yapamıyoruz. Ee, abi Uğurcan konusunda şöyle söyleyeyim ben.
Evet.
Şimdi bu çocuk bize gelmek istiyor. Bunu mesela bir röportajında dedi ki Galatasaray ve yanına dedi ki veya Avrupa kulübüm ne derse o olur dedi. Bunun Türkçesi şudur. Ee, ben izin verilirse giderim. Galatasaraylı olduğunu biliyoruz. Galatasaray'a gelmek istediğini biliyoruz. Fakat bizim Türkiye ortamında şöyle bir şey var. Öyle bir baskı ortamındayız ki bugün çocuğa saçma sapan bir video çekildi. İşte formasını imzaladı. E, formamı ancak T S Club'lardan alabilirsiniz tarzında böyle Galatasaray'a gönderme yapılan bir e, video çekildi. Bu videodan sonra Galatasaray Uğurcan'ı transfer ederse Trabzonspor taraftarı o kulübü e, amiyane tabirle söylüyorum abi, benzetme yapıyorum, yakar. Yani o transferi bu sene geliş, geliş, gelişebileceğini ben düşünmüyorum. Keşke gelse Uğurcan. Erden Timur açıkladı. Muslera, İlhan'a katılıyorum. Bizim canımız ciğerimiz. Ama belli bir oynama dönemi var. Yani belli bir yaşa geldikten sonra adam sonsuza dek ölene kadar futbol oynamayacak. Bir gün gelecek bırakacak. Bir gün gelip bıraktığında kaleye emanet edebileceğin hem yerli e, hem de o tecrübeye sahip, e, o yeteneğe sahip bir kaleci. Keşke alabilsek. Ama ben bugünkü o videodan sonra zora girdiğini düşünüyorum abi. Olursa çok büyük sürpriz olur benim için.
Piyasayı yükseltiyorlar biraz Özgür Hocam. Bunlar da işte her zaman yaptıkları şeyler. Elin oğlu düne kadar e, kefen giyerim Galatasaray forması giymeyen diyen adam e, Galatasaray'da oynadı. Hani geçen konuşuldu ya olayda.
Doğru ama İlhan ben kulüp olarak bir futbolcuya video çekiyorsam formamı sadece T S Club'dan alırsınız diye o futbolcuyu vermemem lazım abi sonrasında. Yani çok büyük oynadılar.
Orasını bilemeyeceğim. Benim ben e, ben bana müsaade. Ben dediğim gibi yataktan kalktım geldim. E, yani bana mesuliyeti ben kabul ediyorum Musa abi. E, ben daha da diyorum Fred Galatasaray'da. O abi şimdiye kadar yanıltmadı.
Evet. Zaten biz de yavaştan yayını kapatacağız. Ee, son sözlerimizi alalım, hep beraber çıkalım.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar. Ee, bir de ayrıyetten Özgür Hocam teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadığın için. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Ee, işte Uğurcan'ın anca Trabzon storelardan alabilirsiniz mevzusundan sonra Trabzon'unki de store'du değil mi? Trabzon Store.
Yok, T S Club. T S Club.
P S Club diyor ya. E, Zaha'nın tişörtünü almak isteyen Fenerbahçeli yöneticiler de Zaha'nın tişörtü şeyde var yani. P S şey Galatasaray Store'larda var. Ha, oradan paranız yoksa e, Derin Haber'i izleyin.
Ya bak abi bu
Buradan da Zaha tişörtü veriyoruz.
<laughs>
Ya bak abi, bu profesyonellikten e, uzak bir yaklaşım. Yani Trabzonspor'dan da Galatasaray'a çok oyuncu gelmiştir. Galatasaray'dan Trabzonspor'a da gelmiştir. Hatta e, çok büyük rakip olan Fenerbahçe'den Galatasaray'a ve Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye oyuncular gitmiştir. Olayı bu kadar sulandırmanın, bu kadar profesyonellikten uzaklaştırmanın, bu kadar namus meselesi haline getirmenin bir manası yok. Bu çocuktan verim de alamaz. Ya bu çocuk Trabzonspor'da misyonunu tamamlamıştır. Zaten Abdül e, şey neydi? E, Abdül, Abdülkadir. Abdülkadir'le ikisini zamanında satmayarak zaten bu futbolcuların kariyerine bir sekte vurdunuz. Bırakın e, çocuklar istediği yerde oynasın. Bu çocuklar sizin altyapınızdan yetişti. Senelerce Trabzonspor forması altında e, şey verdiler, e, emek verdiler. E, bu çocukları düşünmüyorsunuz da. E, yani yeterli değeri de vermiyorsunuz. Bırakın şanslarını denesinler ama Galatasaray'da, ama Avrupa'da. Ama işte Galatasaray abi Türkiye'de bir futbolcuya e, talip olduğu zaman bu Trabzonspor bile olsa bu şehri müdafaa dedikleri bir olay var ya, sanki şehri müdafaa ediyorlarmış gibi bu oyuncuyu vermemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu bana kalırsa yanlış bir şey. Bak biz e, Yusuf deniliyor, Yunus deniliyor. Bugün Yunus, Yusuf Trabzonspor'a gitse, kadromuzda düşünmediğimiz bir oyuncu Trabzonspor'a gitse, profesyonel dünya abi gidebilir. Yani e, orada şans bulacaktır, orada oynayacaktır. Biraz Trabzonspor'un böyle bakması lazım olaya.
Evet. Şimdi Ramazan
Ne yazmış o? Alamaz. Anlamadım ben. Yazdığını son dakika. Oku sen. Oku abi.
Evet. Alfred Padulla Amrabat ile anlaşmak üzere eksik evraklar tamamlanınca Manchester United'da imza atacak demiş.
Padula.
Şimdi bu, bu, e, bir tane Amrabat diye bir oyuncu var.
Not İngiliz mi? Devamını da oku abi.
Anlaşmak üzereler.
Devamı. Devamını da oku da Not İngiliz medyası Akraba Manchester United imza atabilmesi için Amrabat yazmak istemiş herhalde. Fred Van de Beek satmadan alamaz diyorlar.
Evet, yarın e,
Ha, gördün mü bak neler geliyor.
evet, teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hatırlatmamızı yapalım. Sonra hiç hatırlatma yapmadım demeyin. üç yüze geçemedik. Son on saniyemiz. iki yüz yetmiş dört beğeni. üç yüzü geç, geçersek e, üç yüzü geçtikten sonra e, bu yayın bittikten sonra e, kalıcı yorumlara yorum yazan arkadaşlara bir, içlerinden bir kişiye Z tişörtü veriyoruz ama geçemedik. iki yüz yetmiş dört
Abi o kadar transfer haberi verdik ya artık bir like atarlar herhalde. Baksana kimse de yok şu an.
geçemedik şu an. E, onu da söyledim. Özgür Hocam, ağzına sağlık.
<clears throat>
Yarın da devam edecek. Yarın da bu şeyimiz devam edecek arkadaşlar. Yarın da
Özgür Hoca'nın şeysi neydi abi? YouTube'daki e, seninkisi neydi Özgür Hocam? Şurayı ben bir ekleyeyim ben. Abone olmadım ben sana.
evet. Bu arada bak G S Gündem T
<laughs> G S Gündem T V.
Gündem T V tamam.
V'de takip edelim arkadaşlar. Unuttuk bak, ilan hatırlattı.
Ben sana bir katıl üyesi olayım ben.
Yok, katıl olamıyorsun şu anda İlhancığım. Yani canlı yayın açamadığım için bin abone geçemedim daha.
Ben olurum sana. <laughs>
<laughs> Senin canına kurban olayım.
Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Güle güle. <clears throat>